Hepinize merhaba. Bu video çok önemli bir kayıt benim açımdan. Aslında bu konuları lazerle ilgili konuşacağım. Çünkü lazer son zamanlarda daha çok konuşulmaya başlandı, sorulmaya başlandı. Çünkü lazeri uygulayan meslektaşların sayısı artmaya başladı. Umarım ki artar. Zaten benimle temasa geçen her meslektaşa yöntemi, cihazı nereden aldığımı, nasıl yaptığımı falan memnuniyetle zaten anlatıyorum. Şimdi bu arttığınca tabii ki çeşitli işte karalamalar da olabiliyor veya daha uygun bir şekilde tam karalama değil de işte kesin kanıt yok şeklinde söylemler oluyor. O nedenle lazerle ilgili bu anlatacaklarım benim için çok önemli. Çünkü bir sürü videomda aslında bunları anlatmakla birlikte sanki bu videolar suya yazı yazmak gibi oluyor. Yani o videoların altına aslında o videoda anlattığım şeyler bile sorulabiliyor. Şimdi benim hikayemi bilenler biliyorsunuz, ben üniversiteden böyle işte para kazanayım da işte kendime bir tekne alayım falan diye üniversiteden ayrılıp da özel sektöre geçmedim. Zaten hep full time çalıştığım için benim muayenehane açma hakkım yoktu. Yaşım gelmeden işte 25 yılda olduğu için emekli oldum ve özel sektöre, üniversiteye kızdığım için çıktım. Yani üniversite açıkçası benim gibi bir bilim insanının değerini bilmediği için, bunu da artık işte kaç sene geçmiş, bunu da aynen söylüyorum. Projelerimi size zaten anlatmıştım daha önce. Bütün hayatım boyunca, o üniversitedeki kaldığım süre boyunca hep bilimsel çalışma yaptım. Benim aslında hayatım o, sevdiğim şey o. Şimdi ben çok uzun yıllar önce bile ameliyat edilen hastaların kağıt üzerine bakıyorsun, abi hormonu normal ama işte hasta sürekli şikayet ediyor, kilo alıyorum diyor, işte iyi değilim, saçım dökülüyor, iyi değilim, saçım dökülüyor. Herkes aşağı yukarı %90 böyle söylüyor. Ben bunun zaten farkındaydım. İşte aradım, taradım, hiç bununla ilgili bir bilgi yok. Ondan sonra dedim ki bununla ilgili çalışma yapayım. Yani ameliyat oluyorlar, kağıt üzerinde değerleri normal ama şikayetleri geçmiyor bu hastaların. İşte ben çalışmayı toparlayana kadar bir tane falan böyle bir çalışma çıktı yurt dışında. Düşün yani, ben düşündüğümde böyle bir çalışma yoktu. T4'ün T3'e dönüşümüyle ilgili problem olduğu orada vurgulanıyordu ama çözüm yönünden hiçbir şey söylenmiyordu. Sonra biz de bu çalışmayı yaptık ve yayınladık. Yani bir sürü düşündüğüm, işte oluşturduğum ameliyat yöntemi, tanı yöntemi dünyada her zaman ilk olarak çıkmıştır. Bunu söyleyeyim bilimsellik açısından.
Sonra işte özel sektöre işte çıktım. Hashimato hastası geliyor. Önce tek tük geliyor. Ben cerrahım, hashimato geliyor. Özel sektördeyim. Bir bedel alıyorsunuz. Sadece ilaç dozunu ayarlayıp yollamakla olmuyor bu iş. Ondan sonra benim okuma sürecim, araştırma sürecim 3 sene sürdü. 3 sene. O araştırmalar sırasında işte fonksiyonel tıpla karşılaştım ve bu lazer yayınıyla karşılaştım. Lazer bana çok mantıklı geldi cerrah olduğum için. Bu lazer kalıcı bir tedavi değil. Hashimoto'yu bir kere ortadan kaldırmıyor. Bir, bu yöntemi karalayanlar önce abicim düzgün ilaç dozu ayarlamayı öğrensinler. T4'ü 1.60 olan bir hastanın TSH'ı 7 diye 5 diye aldığı ilaç dozunu arttırıp hastayı yalancı zehirli guatıra sokan bir kişi bu yönteme hiç ağzını açıp da bir şey söyleyemez. Çünkü bilmiyorsun sen, daha ilaç ayarlamasını bilmiyorsun. Şimdi burası da enflamasyon var, yani yangı. Siz o yangıyı bu cihazla azalttığınız zaman veya işte sıfırladığınız zaman hastalık geçmiyor ama vücuda bir sistemik etki oluyor. T4 T3'e dönüyor, hücre içine giriyor. Kanlanmayı da arttırınca da ilaç dozu azalıyor. Neden? Ölü hücreyi canlandırmıyor o. İşte öyle sürekli TSH'a bak, ilaç arttır, ilaç arttır, tembelleştirilen hücreler tekrar çalışmaya başlıyor. Şimdi hasta lazer olup gittiği zaman ben derim ki çarpıntın olursa haber ver. Haber verdiği zaman da işte 100 kullanıyor diyelim ki 50'ye düş derim. Sonra belli bir süre sonra hani kan tahlili yaptırır ama o 50'ye düşmek az gelmiştir ona. Küçük bir miktarda arttırabilirim. Yani lazer yapıyoruz da belli bir süre sonra etkisi gidiyor, ilaçlar kesilse de tekrar başlanıyor diye bir şey yok. Zaten buradaki amaç, birincil amaç ilaç kesmek falan değil. Yani buradaki tembel hücre oranında ben o ilaçları zaten azaltabilirim. Ama sonuçta %95 azalıyor. Diyelim ki kestik ilacı, ondan sonra yani fazla T4 düştü kesince. Tabii ki bir miktar hani başlayabilirim ama 200 kullanıyorsa belki 50 kullanır hale gelir. Bir kere %95 ilaç azalıyor. Bu benim böyle mucizevi başarım falan değil. Tembelleştirilen hücreler nedeniyle oluyor. Yani diğer kişilerin lüzumsuz ilaç vermesi ve ilaç yükseltmesi nedeniyle oluyor bu.
Şimdi kanıt kanıt deniyor. Evet, yayınlar var. En büyük seri bende. Onu da söyleyeyim. 6,5 senede özel sektöre çıktığımdan beri 20.000 hastayı biz 2 hafta önce 20.000 hasta oldu. 20.000'in üzerinde şimdi şey yapıyoruz. Çünkü benim sistemim var, sayabiliyorum. Sanıyorum bunun 16-15 bini falan da şeydir, hashimato zemini vardır. Yani nodül de olsa. Deyin ki siz ona 16. Yani dünyadaki en büyük bir hashimato serisi ve hastaların bütün verileri var. Kaldı ki ben biliyorsunuz kontrollere hasta geldiği zaman asla ücret almıyorum. Bunlar hep sıfır hasta. Ve bu hastaların %70'i ile de temas halindeyim. Ben biraz manyağım. Ben hani işime çok odaklıyım. Benim çocuğum yok, bilmem nem yok, hiçbir şeyim yok. Ben sonuçta o bir kerelik değildir. O irtibat sürekli devam etmeli. Hasta benden memnun kalırsa irtibatını devam ettirir. İster gelerek, ister WhatsApp üzerinden yazarak. Bir sürü hasta bilir ki ben hani lazer isteyerek gelir. Sadece ilaç bıraktırmak için çizerim, anlatırım. Hiçbir şekilde ilaç bıraktırma sözü veremem size. Buradaki ölü hücreleriniz canlanmaz derim. Benim amacım zaten kişi neyse şikayeti onu ortadan kaldırmak. Her şey tabii ki Hashimoto'dan değil. Ama bağırsağından olabilir, işte uyku problemi olabilir, sosyal problemi olabilir, kiloludur ondan olabilir, kötü besleniyordur, vitaminleri çok düşüktür. Nice hasta derin anemisi vardır. Mesela hayır derim, başlama, bir şu anemin düzelsin, belki şikayetin gidecek. Kendi sonuçta bilen biliyor. Benim dürüst, etik ve ahlaki davranışım bence genç meslektaşlara ve öğrencilere örnek olacak düzeydedir. Bu bir kere net. Kanıta da gelince, evet çeşitli yayınlar var ama kılavuzlara girecek bir kanıt değil bu. Belki ileride olur, bilemiyorum. Ama şöyle size bir örnek vereyim. Mikrokanser dediğimiz 1 santimin altındaki papiller kanserlere 2009 yok 2006 yılı öncesinde kılavuzlarda iki taraflı ameliyat ve atom tedavisi diyordu. 2009'da kılavuz değişti. Atom tedavisi kalktı bu mikrokanserlere ve tek taraflı ameliyat önerilmeye başlandı. Ne yapacağız şimdi? 2000, o da kanıt değil miydi? Kanıttı. 2009 yılı öncesi iki taraflı ameliyat olanlar boşuna tiroid ameliyatı olmuş oldular iki taraflı. Belki 10 sene sonra 1 santimin altındaki tiroid kanserlerine ameliyat yapmayalım denecek. Takip edelim denecek. Onun için ben de şimdi yaşam kalitesi diye eğer uygunsa işte ablasyon yaptırın, ameliyat olmayın falan diyorum.
Ama şimdi biri çıkıp da ölürsün bundan bilmem ne diye yani yalan söylerse, olayı abartırsa yapacak bir şeyim yok yani benim. Lazerde bu bağlamda ben anlatmak istiyorum. Bunların hepsi zaten aslında videolarda var ama maalesef suya yazıyoruz. Suya yazdığımız için de tekrar tekrar işte ilaç meselesi kalıcı mı? Kalıcı değil, kesin tedavi değil. Hashimato geçmez. Hashimato dünyadaki bütün şikayetlerin nedeni de değil. Burada bütün bakmak lazım. Ben bu kadar derin bir tecrübe olduğu için kime lazer yarar, kime fayda verir, kime fayda vermez onu kestirebiliyorum. İşte hastalar biliyor. Yani bir kısmından para bile almayıp başka bir şeye sevk ediyorum. Yani benimle ilgili değil, bir bölümü psikiyatrinin psikolojik bir takım komponentleri var. Tedavinin şeyi de geçici falan değil. Eğer kişi beslenmesine dikkat ediyorsa, ondan sonra vitaminlerini falan alıyorsa neden geçici olsun? İyi ki ben bu yönteme rastladım. Bazı arkadaşlar da gelip sorup onlar da yapmaya başladı. Umarım ki yaygınlaşır. Umarım konvansiyonel olarak, yani klasik olarak sadece gel T4'üne bakayım şekerim gel. Ay, iyi, TSH'ın normal, aynen kullan, aynen kullan. Selenyumun ne alakası var? Glutenin ne alakası var? Gluten değil bu arada, yani beslenme diyeyim. Hiçbir alakası yok. Ye iç istediğini kadar. Böyle kişiler olduktan sonra zaten tabii ki karalar yani. Nasıl bakacak ki? Böyle bakıyor olaya. O nedenle bu videoyu ben ara ara paylaşacağım. Size tekrar tümüyle birlikte anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere.